Merhaba arkadaşlar. yedinci sınıf sosyal bilgiler e, kültür yayını denemesinin çözümlemesiyle karşınızdayım. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda Bill Gates'in bir röportajı ve bu röportaja göre aşağıdaki seçeneklerden hangisinin ulaşılamayacağı soruluyor. Metinde e, bir internet devrimiyle birlikte yeni bir yolculuğa başlandı ve bu yolculuğun insanların yaşamını daha da etkileyeceği ve internet devriminin toplumda bazı yarar ve sorunları ortaya çıkarıp ama dönüşümün çok daha büyük olacağı vurgulanıyor. Adana'ya bakalım, birçok insanın yaşamını etkileyeceğine ulaşabiliriz ki yukarıdaki metini birçok yaşam etkilenmiştir sözüyle karşımıza çıkıyor. Ceyhan, insanlar birbiriyle kurduğu iletişim yollarında değişiklik meydana getireceği. Evet, buna da ulaşabiliyorum. Çünkü internet devrimi yepyeni bir iletişim şekli. Denizli, insanlar arasındaki iletişim sürecinin olumlu olumsuz etkilerinin olabileceği. Evet, yararlar ve sorunlar diyerek olumlu olumsuz etkileri vurgu yapılıyor. Ama burada toplumsal ilişkilerin tamamen bitmesini ortam hazırlayıcı, tam tersine toplumsal ilişkiler tamamen bitmeyecektir. Ee, ilişkilerin iletişimin artmasıyla birlikte sosyal hayat, sosyal iletişim biraz daha kuvvetlenecektir. Doğru cevap budur. İkinci soruya geldiğimizde bir padişahın rüyası ve tabircilerin bunu yorumlaması karşımıza çıkıyor. Padişah rüyasında hastalandığını, yemek yemez hale geldiğini soruyor. Bunu birinci tabirci sorduğunda birinci tabirci şunu söylüyor. Diyor ki işte padişahın bütün yakınlarınız sizden önce ölecekler. Koskoca ülkenizde yapayalnız uzun bir ömür süreceksiniz diyor. Padişah bu yorumu beğenmiyor ve tabirciyi zindana attırıyor. İkinci tabirci ise padişaha aynı rüya ile ilgili şunu söylüyor. Rüyanız hayırdır padişahım, siz bütün yakınlarınızdan daha uzun yaşayacaksınız, uzun süreler ülkenizi idare edeceksiniz diyor. Bu yorumu beğenen padişah tabirciye iki kese altın veriyor. Burada karşımıza şu bilgi çıkıyor. Aynı bilgi, yani gerçekler ikinci tabirci tarafından daha olumlu cümlelerle, tatlı dille söyleniyor. Bu bağlamda metne göre aşağıdakilerden hangisi ilişkilendirilebilir diyor. Ceyhan'a baktığımızda sözcükler uygun ve doğru şekilde kullanılır. Yani padişahın içinde bulunmuş olduğu duygu durumuna göre bir nevi ikinci tabirci daha uygun bir tatlı dil kullandığı için doğru cevap Ceyhan olarak karşımıza çıkacaktır. Üçüncü soruda Hacivat ve Karagöz'ün e, kendi aralarındaki bir diyalog karşımıza çıkmaktadır. Bu diyaloğa göre e, sağlıklı iletişim kuramamalarındaki neden aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi şuradan başlayalım. Burdur.
Hangisi değildir diyor. Burdur'a bakalım. Karagöz'ün söylenenleri yanlış anlaması. Evet, Karagöz söylenenleri yanlış anlıyor. Yukarıdaki paragraf baktığımızda, cümleye baktığımızda aman Karagöz niçin bu kadar öfkeleniyorsun? Ben sadece konuşmaya geldim. Karagöz diyor ki masa ile tokuşmaya mı geldin? Burada söylenenlerin yanlış anlaşıldığı karşımıza çıkıyor. Ceyhan her ikisinde olaylara farklı açılardan bakması. Buna şuradan ulaşabiliriz. Hacivat diyor ki arkadaşlar, yok canım ben sana çok demedim lakin gazeteciler okuma yazma bilir. Sen de okuma yazma yok. Ama Karagöz de diyor ki arkadaşlar gazeteci olmak için okuma yazmak mı lazım? Demek ki farklı noktalardan bakıyor, ulaşabildim. Denizli, Hacivat'ın Karagöz'e alaycı bir yaklaşım bulunması. E, Hacivat Karagöz'e e, sen de okuma yazma hak getire diyerek okuma yazma bilmemesini alaycı bir şekilde dile getirmesiyle Denizli'ye ulaştım. Ama Adana birbirlerine karşı doğal davranmamaları. Adana'ya hiçbir şekilde ulaşılam, ulaşamıyorum. Aralarında olumsuz bir iletişim kurulma, kuramamalarındaki sebeplerden bir tanesi Adana değildir. Çünkü birbirlerine karşı doğal davranmamaları, birbirlerini dinlemeye çalışıyorlar, birbirleri samimi dilde konuşuyorlar. Bu bağlamda birbirlerine karşı doğal davranmamaları, olumlu bir iletişim kuramamalarındaki sebep olarak karşımıza çıkmaz. Doğru cevap Adana. Dördüncü soru, kitle iletişim araçları insanlar üzerindeki büyük bir etkiye sahiptir. Bu araçların yararları arasında ifadelerinden kaç tanesi yer alır diyor. Bilgi, görüş, düşüncelerin yayılmasını sağlar. Bunu kabul etmekteyiz arkadaşlar. Çünkü özellikle interaktif kitle iletişim araçlarıyla bir düşünce kısa sürede birden fazla kişiye yayılabilmektedir. Kamuoyunun oluşmasını yönlendirilmesini etkilidir. Yani insanlar e, aynı fikrin altında toplanabilmektedirler, doğru. İnsanların anlama, anlatma, öğrenme, öğretme, eğitme gibi ihtiyaçlarını karşılar. Evet, şu olumsuz süreçte bile E B A gibi sistemlerde karşılanan interaktif eğitim ki kitle iletişim araçlarına bu da girmektedir. Eğitim ihtiyacımızı karşılar. Bunu da doğru kabul ederiz. Sosyal örgütlenmeyi güçlendirir. Yani insanların aynı düşünce etrafında toplanmasına yardımcı olacaktır. E, dördüncü seçeneğe de ulaşabiliriz. Bu bağlamda hepsi karşımıza çıkmaktadır. Evet, beşinci soru. Bir diyalog sorusu. Burcu diyor ki dün okula gelmediğim için sosyal bilgiler dersinden verilen ödevi bilmiyorum. Bana ödevi söyleyebilir misin? Elif de diyor ki hayır, sen de okula gelseydin bir daha bana ödevi sorarsan fena olur diyor. Elif'in hangi iletişim hatasını yaptığı söylenebilir. Burada fena olur cümlesiyle tehdit etmeyi kullandığını söyleyebiliriz. Doğru cevap Adana.
Altıncı soruya baktığımızda kitle iletişim araçlarının e, çabuk davranan benzeri kaygılar kimi zaman gerçek haberleri vermediği, doğru olmayan haberleri verebildiği söyleniyor. Bu da kurumların kişilerin itibarını sarstığı, toplumun heyecanlanıp telaşa kapılması neden olduğu söyleniyor. Hukuka aykırı olan bu uygulamaları çözüm bulabilmek için anayasamızın düzeltme ve cevap hakkı tanındığından bahsediliyor. Ulaşılamaz. Bazı yayın organlarında yaşanan rekabetin bireylerin doğru haber alma özgürlüğünü olumsuz etkilediğini, evet e, doğru haber alma özgürlüğü olumsuz etkilenebilmektedir. Metinden ulaştım. Ceyhan gerçek dışı yapılan haberlerin toplumun sıkıntıları neden olabileceğini, evet toplumun heyecanlanıp telaşı düşmesi ulaşabilirim. Denizli yapılan yanlış haberlerden zarar gören kişilerin haklarını yasal koruduğunu ulaşabilirim. Çünkü düzeltme ve cevap hakkı da Denizli'ye bana ulaştıracaktır. Burada kitle iletişim araçlarından yapılan bütün haberlerin gerçeği yansıtmadığına, hayır belli kaygılarla yapılan belli haberlerin gerçeği yansıtmayabileceğine ee, karşımıza çıkmaktadır. Bu bağlamda Burdur'a ulaşamayız. Yedinci soruda yine bir diyalog sorusu karşımıza çıkıyor. Bugün annemle sinemaya gideceğiz ee, diye Yağız cümlesini kuruyor. Yaren de keşke ben de sizinle gelseydim ama e, sınav olduğunu söylüyor. Çok çalışması gerekli olduğunu söylüyor. Yağız da diyor ki sana güveniyorum, mutlaka iyi geçecek bu sınav. Yaren de diyor ki teşekkür ederim, umarım sen de sinemada iyi vakit geçirirsin. E, yorumlarından hangileri yapılabilir deniyor. bir. Kendi görüşlerini birbirlerini kabul ettirmeye çalıştıklarını, ulaşamam tam tersine birbirlerini dinleyip birbirlerinin düşüncelerini saygı duyuyorlar. Biri eledim. İki. Olumlu bir iletişim sergilediklerine, evet arada ben dili kullanıldığı için ikiye ulaşabilirim. üç. Samimi ve içten bir şekilde iletişim kurduklarına, e zaten ben dili varsa samimi içten bir iletişim de vardır. üçe de ulaşabilirim. Doğru cevap iki üç Ceyhan. Bir diğer sorum haberleşme özgürlüğünün temel hak ve özgürlüklerimizden olduğu. Bu özgürlük sayesinde gazete, radyo, internet gibi alanlarda fikirlerin geniş kitlelere ulaştırıldığına ve bu şekilde doğru bilgiye ulaşma şansımızın ortaya çıktığına vurgu yapılıyor. Buna göre haberleşme özgürlüğünün durumlarından hangisinin ya da hangilerinin neden olduğu söylenebilir. Düşüncelerin hızla yayılması. Evet, düşünceler e, haberleşme özgürlüğüyle birlikte kitle iletişim araçlarıyla hızlı bir şekilde yayılır, bire ulaşabilir. Fikirlerin dile getirilebilmesi, düşüncelerin yayılması fikirlerin dile getirilmesine yardımcı olacaktır. İkiye de ulaşabilirim. Toplumda fikir çatışmalarının yaşanması, toplumda elbette fikir çatışmaları yaşanacaktır ama kitle iletişim araçları daha çok kamuoyu oluşturduğu için fikir çatışmaları yoğun bir şekilde karşımıza çıkmaz. Bu yüzden doğru cevap bir ve iki. Bir diğer soruda e, bir kişi şunları söylüyor.
Aynı fikirde herkesin olmasını beklemem. Kötü söz kullanmam. Sır olan bir şeyi başkalarıyla paylaşmam. Bu kişiyle ilgili hangisi söylenemez? Nazik kibar konuşmasına argo içerik kullanmamasıyla ulaşabilirim. Güvenilir bir tutu, güvenilir bir tutum sergilemesine sırrı paylaşmamasıyla ulaşabilirim. Farklı fikirlere karşı hoşgörülü olmasına, herkesin aynı fikirde olmamasına değinerek ulaşabilirim. Denizli, kişilerin özel hayatlarına müdahale eder. Diğer kişilerin özel hayatlarına vurgu yapılmadığı için Denizli'ye ulaşamam. Son sorumuz iletişim kurmanın e, bir yolu olan beden diliyle ilgili. Beden dilinin el, kol, baş, vücut duruşunu kapsadığı, sözlü iletişim desteklediği, günlük yaşantımızda sıkça kullandığımız bu beden dilinin kültürden kültüre farklılık gösterdiği, aynı kültürde olmamızın iletişimimizin sağlıklı olmasına yardımcı olacağı vurgulanıyor. Yukarıda bilgiler beden dili ile ilgili yargılardan hangisi ya da hangilerinin kanıtlar niteliktedir? Bir. Sözlü iletişime katkı sağladı. Bire ulaşabilirim çünkü yukarıdaki metinde sözlü iletişim destekler diyor. İki, kültürlere göre farklılık gösterebileceği, aynı kültürde olmamız gerektiği söylendiği için ve beden dilinin kültürden kültüre farklılık gösterdiği vurgulandığı için ikiye de ulaşabilirim. Üç. Günlük iletişimde etkin olarak kullanıldı. Ee, yukarıdaki metinde günlük yaşantımızda bu iletişim yolunu sıkça kullandığımızı vurgu yaptığı için üçe de ulaşabilirim. Doğru cevap bir, iki, üç, hepsi Denizli.